Herkese merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere doğanın çok güzel renkleriyle, çiçekleriyle mum yaptık. Daha önceki çalışmalarımda, videolarımda aynı çalışma mevcuttur. Oynatma listelerimden bakabilirsiniz. Yine bol rengarenk, bol çiçekli mumlarımız muhteşem oldu. Videomu kısa tuttum. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Zaten toplam altı dakik-, dakikalık bir video. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben yine aynı kalıplarımı kullandım. Evet, bana çok küçük geldiği için ne yaptık burada? Hep söylüyoruz videolarımızda, püf noktalarıyla karşınızdayım. Evet, kenarlarına çiçekleri koyamayacağız diye üzülmeyeceğiz arkadaşlar. Mumumuzu biraz daraltacağız, kalıba rahat girsin. Ve kenarlarını biz de özgürce bolca çiçeklerimizi yerleştirelim. Hiç korkmayın, evinizde bozuk mumlarınızla da bu çalışmayı yapabilirsiniz. Geri dönüşümü gerçekten muhteşem bir çalışma oluyor. Gördüğünüz gibi çok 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 güzel oldu. Şimdi bundan sonraki aşamada ben yine mumumu eritip üzerine dökeceğim. Bu gördüğünüz kırık veya bozuk mumlar çok güzel bir hal alacak. Yine tekrardan aynı işlemi, kalıptan çıkarma işlemini yapacağım. Tabii ki buzdolabında beklettikten sonra dondurucumuzda yaklaşık otuz beş kırk dakika beklettikten sonra çıkaracağız. Evet, kalıbımızın, bardağımızın sonuna kadar mumumuzu döküyoruz. Erittiğimiz mumumuzu döküyoruz. Esansımızı koyuyoruz. Ben esans aroma olarak hanımeli tercih ettim. Bunun da kokusu çok muhteşem. Bu arada söylemek istiyorum. Hanımeli esansı inanılmaz kalıcı ve çok hoş kokusu var.
Evet, tümüne mumlarımı koydum. Evet, üçüne de dolduruyorum mumlarımı. Hatta az önce kestiğimiz mum kırpıntılarını da içerisine doldurabiliriz. Evet, sonucu görsellerime bakın arkadaşlar videomun. İnanın çok güzel mumlar elde ettik. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma gelip de abone olmadan geçmeyin. Sevdiklerinizle paylaşın arkadaşlar. Zil sesini mutlaka açın ki bir dahaki videolarımdan haberdar olmak için. Evet, sağlıkla kalın diyorum. Mum Candle House'da kalın. Hoşça kalın.